Rus saldırılarına karşı ABD'den bir tepki bekliyoruz. Diplomasi süreci boyunca ve bu dondurucu kış şartlarında enerji tesislerine yönelik saldırıların durdurulması bizzat Amerika'nın önerisiydi. Bu Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın şahsi ricasıydı. Ancak görüyoruz ki Rusya bu talebe rekor düzeyde bir balistik füze saldırısıyla yanıt verdi. Rusya'dan uyulması istenen bir haftalık sürenin üzerinden henüz tam dört gün bile geçmedi. Bu durum, Rusya'nın verdiği veya verebileceği diğer tüm sözlerin niteliğini de gözler önüne seriyor. Eğer daha şimdiden sözlerini tutmuyorlarsa, ileride onlardan ne bekleyebiliriz? Bu savaştan önce de yalan söylediler. Rusya, niyetleri ve Ukrayna konusunda herkesi kandırmaya çalışarak topyekün savaşı başlattı. Şimdi ise Amerika ile yapılan bu tür mutabakatlarda en küçük detaylarda bile yine bir Rus aldatmacasıyla karşı karşıyayız.